Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. üç Aralık iki bin yirmi saat on on altı Ay Sirius kavuşumu. Şira yıldızı olarak da bilinen Sirius yıldızı ile Ay kavuşumu çok kıymetli zamanları temsil eder. Yengeç burcunda yer alan Sirius yıldızı Ay ile olan bu kavuşumu ile kadersel zamanları ifade eder. Bu sabit yıldız kutsal olarak bilinir ve kişiye mucizeler getiren bir yıldızdır. Büyük adımları, büyük neticeleri bize getirebilir. Sirius yıldızının Ay ile kavuştuğu zaman diliminde dua etmek, dilek dilemek, meditasyon yapmak, şifa ve enerji çalışmaları yapmak için çok uygun bir zaman dilimidir. Her zaman söylüyorum, belli zamanlarda, işte enerjinin yüksek olduğu zamanlarda yaptığımız ritüeller, dualar, meditasyonlar enerjisini daha da arttırıyor. Ee, daha da çabuk gerçekleşmesi için evrene gönderiyoruz. Bu zaman diliminde semada dua kapıları açılır. Dua, dilek, niyet, aklımızdan geçenleri söz haline getirelim ve evrene gönderin. Ben sık sık kullanıyorum. Mesela defne ritüeli paylaşım yaptım. Sık sık söylüyorum. Defne ritüellerimizi yapabiliriz bu zaman diliminde. E, defnemizin üstüne istediğimiz, dileğimiz, isteğimiz ne ise, neye başlamakta tereddüt ediyorsak ve başlayamadıysak yazıyoruz. Mavi kalem ile yazalım lütfen. <clears throat> İnanalım, isteyelim, inançla yapılması gerekiyor çünkü bir soruna iyimser gözle baktığınızda, yani hayatınızda ne varsa, ne gibi sorun varsa, ne neler varsa buna iyimser gözle baktığınızda çözüm umudu olduğunu teyit etmiş olursunuz. Yani umut ve inanç çözümleri, cevapları, fırsatları kendilerine çeken sihirli enerjilerdir. Umut edeceğiz, inanacağız ve yapacağız, isteyeceğiz. Evren, ilahi kaynağın rızıkları sınırsızdır. Şükürler olsun, Rabbimden istiyoruz ve Rabbim veriyor. Bizim ve bütünümüzün hayrına olsun inşallah. Bu yüzden de Rabbinizden istemekten çekinmeyin lütfen. Bol bol meditasyon yapın. Kalbinizden geçen dua, dilek, her dileğinizin kabul olması dileğiyle inşallah. E, ritüeller yapın. E, defne ritüelini muhakkak yapın. E, meditasyon yapın. E, gözünüzde ışık imgeleyin, dileğinizi imgeleyin. Bu dileğinizi, duanızı ışığın içine alın, evrene gönderin. Kocaman kocaman balonlar, hangi renk istiyorsanız enerji akışınızı yükseltin, meditasyon yapın, nefes egzersizleri yapın. Enerji alanımızı biraz yükseltelim, bol bol dua edelim, edelim. E, Rabbimizden isteyelim. Evrenin güzelliklerinden faydalanmak dileğiyle inşallah. E, dualarınızda beni de unutmayın diyeyim son olarak. Umarım bu, bu saatleri güzel değerlendirirsiniz. Ee, siz dualarımdasınız inşallah. Ben de sizin dualarınızda olurum. Kanalımız altıncı hisbakim. Ee, D M'den bana ulaşabilirsiniz. Ee, ne dedik? Ritüeller yapacağız, meditasyon yapacağız. Bu enerji yüksek saatleri, enerjisi yüksek saatleri olumlu, güzel bir şekilde inşallah iyi değerlendireceğiz. Ee, dedik ışık meditasyonu yapabiliriz. Ee, ritüel yapabiliriz. Kendimize çekmek istediğimiz, yani hayatımıza çekmek istediğimiz ne varsa, istediğimiz ne varsa, e, bu enerjisi yüksek zaman dilimini düzgün kullanalım. İnşallah iyi değerlendirelim. Kur'an okumayı bilenler Kur'an okuyabilir, dua edebilirsiniz, zikir çekebilirsiniz, tesbih çekebilirsiniz, e, esma çekebilirsiniz. Ritüellerle değerlendirin dedik. Umarım bu güzel saatleri, bakın şifa çalışması da yapabilirsiniz. E, meditasyon yapın, şifa çalışması da yapın. Şifa için dua edin. İnşallah e, geçirdiğimiz bu zor süreçleri, özellikle pandemi sürecini hayırlısına bir an evvel atlatalım. Sağlık, şifa ile inşallah e, diyelim. Ne diyoruz? Her zaman mutlu kalın, hoşça kalın, olumlu da kalın.